Caillou, ben biraz yatıram, başım ağrır bak. Kardeşim bak biraz, tamam mı, azmayın.
Tamam ana, merak etme.
Azmayın, tamam.
Sana resim yapmayı öğrendin mi salak kız? Ben bilirim zaten kel kafalı.
Azma anam, biraz yatsın. Hı, böyle hı. Hii. Kız, kız neydi sen? Kız anam gebertir bizi, bırak duvarı taşı cızma bırak.
Sana ne?
Ver onu bana.
Sana ne?
Salak ver.
Vermirəm, sana ne?
Kız ver.
Aman, vermirəm, al, kel.
Uyanam. Kız ver onu bana. Kız neye yalandan ağlıyorsan, anam gelecek. Ula. Caillou, ben ne dedim sana? He? Ben sana ne tembihledim, o kızı ağlatma dedim. Senin gibi uşak olmaz olsun, gel kızım. Gel, gel kızım.
Ana ben bir şey etmedim. Duvarı cızıdı, dur dedim.
Yalan söylüyor ana, kendi cızdı. Akıl olsa kafasında saç olurdu.
Kimse bana inanmıyor. Böyle hayat olmaz olsun.